Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda steteskop tamir edeceğiz. Bakın buradan gitmiş bir şeyler uydurulmuş. Biz uydurduk. Yaptık, çalışıyor ama düşünsene doktorsun, böyle bir steteskopla geziyorsun. Olur mu? Olmaz. Ama doktor adam ne yapar? Gider yeni steteskop alır. Peki ya öğrenciysen? Öğrenciysen pahalı bunlar. Tamir edeceksin. Bu işin tamir yeri de beyaz eşya tamirci dükkanı. Bakın beyaz eşya tamirci dükkanında steteskop nasıl tamir ediliyor size göstereceğiz. Easy tabii ki de. Şimdi belirteyim, bunun üzerindeki hortum orijinal hortum. Ve dışarıdan parayla alsanız bayağı pahalı. Hemen geliyoruz. Çamaşır makinemizde prosestat denilen parçanın hortumuna bakıyoruz. Aynısı. Ne yapacaksınız? Herhangi bir beyaz eşya tamircisine gidip bu hortumdan isteyeceksiniz. Ellerinde çok fazla var. Burada bu hortumu çıkarıyoruz. Böyle çıkaralım. Hortumlarımızı çıkarttık. Bundan sonrasını izlemeye gerek yok. Ben alacağımı aldım demeyin. Bakın bu videolar yarıda kesilince video kötü etiketleniyor ve keşfete düşmüyor. Sonuna kadar izleyin. Gerekirse hızı 1.5'a 2'ye alın ama izleyin. Bunu çıkarttık değil mi yerinden? Şimdi eski hortumumuzdan kurtuluyoruz. Ölçüsünü alabiliriz. Şöyle çekerek. Bakın deliklerde hemen hemen aynı. Aynı. Bu bizim eski hortumumuz. Boy ölçüsünü de alalım. Çünkü bu hortumların boyları seçilirken bir mantığı, bir sistemi var. Uzun olursa sıkıntı olur. Yani şuradan da biraz pay alalım. Şu kadar yeterli. Hemen cırt diye oturdu. Diğerini de aynı boyda keselim. Ben şimdi acele yapıyorum. Siz daha güzel bir işçilik çıkarabilirsiniz. Oraya takılmayın. Bakalım çalışıyor mu? Vallahi eskisinden iyi oldu. Kalp atımını gayet güzel duyuyorum. 10 numara oldu. 5 yıldız. Ben yaptığım işi beğendim. Arkadaşlar bu kadar easy, easy bir yol. Buraya kadar video izleyenlere de teşekkür ediyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.